Aklındaysa kazanan sen olursun.
Aklımda.
Enerji verimli buzdolabı almak yetmez. Onu verimli kullanmak da aklımda.
Hayatım, kumandayı verir misin? Aklımda. Klimayı ideal oranda çalıştırıp enerjiyi boşa harcamamak da aklımda. Çak.
Hayatım, ben markete gidiyorum.
Hayatım.
Aklımda. Yakın yerlere arabayla gitmemek de aklımda. Hem senin geleceğin için, hem aile bütçemiz için, hem de kendi sağlığım için. Enerjimizi verimli kullanmak her zaman aklımda. Enerji verimliliğini aklından çıkartma, aklınla verimli yaşa.
Başladı!
Hadi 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 çabuk.
Amcanlar ısınma giderlerini yarıya indirmek için ne yaptı?
Yalıtım.
Ne oldu diyordu yani?
Mucize.
Evlenirken beyaz eşya aldınız, ne sınıfıydı?
Bol artılı. Az elektrik harcıyor.
Evet.
Ne demek yani bu?
Akıllılık.
Ahmet, bazen toplu taşıma kullanıyorsun.
Evet.
Kısa mesafe yürüyorsun ya.
Tamam.
Neden?
Doğa için.
Araba az yaksın diye 2500 devirde kullanıyorsun. Camı klimayı aynı anda açmıyorsun ya. Bu nasıl kullanım oluyor?
Verimli.
Ne verimliliği? 3, 2.
Enerji verimliliği.
Enerji verimliliği tabii.
Aynı kapasitedeki ürünlerden verimli olanı tercih et, aklınla verimli yaşa.
Uyan bak gün doğdu, hemen basma düğmeye. Aç perdelerini, ışık dolsun içeri. Tasarrufla hayat, daha güzel hayat. Kış gelince soğur hava, ısınır evler yakıtla. Doğru kullanalım ki boşa gitmesin enerji. Tasarrufla hayat, daha güzel hayat. Tasarrufla hayat, daha güzel hayat. Kullanmıyorsan eğer, kapat bilgisayarı. Çıkarken unutma, söndür ışıkları. Tasarrufla hayat, daha güzel hayat. Tasarrufla hayat, daha güzel hayat.
Tasarrufla hayat daha güzel bir hayat.
Bina yalıtımı, aydınlatma ve tüm ev aletlerinde verimli ekipman dönüşümüyle faturalarınızda yılda %28'e kadar tasarruf edebilirsiniz.
Böyle hayaller görmek güzel ama tasarruf için daha basit yöntemler kullanabilirsiniz. Kullanmadığınız elektronik eşyaları prizden çıkarmak, ortam sıcaklığını 21 dereceye düşürmek ve fazladan yanan ışıkları söndürmek gibi önlemlerle yılda 700 liraya kadar tasarruf sağlayabilirsiniz. Tercihini verimlilikten yana kullan. Hem sen kazan hem Türkiye kazansın.
Evinizde yapacağınız küçük uygulamalarla büyük kazançlar elde edeceğinizi biliyor musunuz? Çamaşır makinenizi tamamen doldurup çalıştırın. Elektriğin akşam 10'dan sabah 6'ya kadar daha ucuz olduğunu unutmayın. Gereksiz yanan lambaları söndürün. Elektrik süpürgenizin torbasını sıkça boşaltın. İşiniz bitmeden 5 dakika önce ütüyü fişten çekip mevcut ısıyla devam edin. Fırınınızı pişirme süresinden birkaç dakika önce kapatın. Bulaşık makinenizi tam doldurup çalıştırın. Buzdolabınızın kapağını uzun süre açık tutmayın. Televizyonunuzu düğmesinden kapatın. İşte bu kadar basit. Hem ailenizin hem Türkiye'nin ekonomisine katkı yapmak elinizde. Biz kadınlar için küçük, Türkiye için büyük bir adım.